Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Bu kıza makyaj yapıyoruz. Şöyle. Siz de görün istiyorum. Arkadaşlar siz sadece burayı görüyorsunuz. Ondan bunu şöyle getirmek zorundayım. Görüyorsunuz şimdi. İnşallah görüyorsunuzdur. Bunlar var. Kalemlerimiz. Makyajlarımız bunlar var. Bu var. Bu var. Burada daha bir sürü bir sürü kalemlerimiz var arkadaşlar ama ben şey yapacağım. Arkadaşlar ama ben kalemlerin şunu kullanacağım. Anlık yapacağım. Sadece şöyle. İnşallah görüyorsunuzdur arkadaşlar. Ben böyle yapıyorum. Anlığımız hazır. Şimdi sürdük arkadaşlar anlığımızı. Silmiyorum bakın. Anlık pamuğum var benim. Anlık pamuğum olmazsa olmaz. Şöyle dağıtıyorum geri kalanını. Ben şöyle yaptım arkadaşlar parmak deseniyle. Şöyle. Ben burayı birazcık daha yapmayı düşünüyorum. Neden? Çünkü arkadaşlar olmuyor. Bu sinirimi bozuyor. Size videoya like atın, abone olun, tintine basın bakın. Bir daha video çekmeyeceğim artık. Uğraşmayacağım. Böyle video ya abone ol, tintine basmıyorsun. Like atmıyorsunuz, abone olmuyorsunuz, tintine basmıyorsunuz. Videolarımı boşuna izliyorsunuz ve ben de boşuna zorla video çekiyorum. Aldınız mı beni? Uğraştığım şeye bak. Takipçilerle uğraşıyorum.
Arkadaşlar siz sanırım yeni atlayı yalan söylüyor.
<clears throat> Ne atıyorum ama. YouTube'da görürsün Berra. Of. Gerçi kendi videolarımız önümüze çıkmıyor YouTube'da ama. Olsun. Keşke kırmızı olsaydı, ruj yapacaktım. Ama turuncu. Her renk turuncu. Ha? Her rengim var şu an.
Bütün renklerimle şey yapacağım arkadaşlar. Makyaj yapacağım bunu. Gözlerimizi mavi yapacağız. Ne düştü be? Kalem düşmüş. Gözlerim mavi. Şu kalem alacağım. Kendim düştüm şimdi de kalem. Benimki nerede? Arkadaşlar şu an gözlerini de boyadım. Kaşlara geldi. Ama kaş yapmayacağım arkadaşlar. İnşallah görüyorsunuzdur her şeyini kızımın. Amin. Arkadaşlar birazcık gövdesi kötü olmuş olabilir. Geldim. Geldim arkadaşlar. Şu an sarıyı mı moru mu kullansam? Sarı mı mor mu? Bence sarıyı. Çünkü fondöten olacak sarıyla. Şöyle. Dağıtacağım sarıyı biraz sonra arkadaşlar. Dağıtmazsam fondöten mi olur? Sapsarı bir yüz olur kızımızdan. Arkadaşlar bütün makyajı yaptım. Ama arkadaşlar yanlış yaptım ben, ilk fondötendi. Arkadaşlar şimdi siliyorum. Çünkü ilk önce fondöten olacağı için. Her tarafı tek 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 silmek zorunda mıyım arkadaşlar? Ama harbiden geçiyor ya. Arkadaşlar şimdi ilk önce yüzün her tarafına fondöten dağıtıyorum ben. Fondöten. Şöyle. Şöyle. Yüzümüzün sıraya, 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 sıraya. Şöyle yüzümüzün her tarafını sürdük. Arkadaşlar. Şöyle. Siliyorum. Çünkü boyayacağım yerleri de boyadım. Yanlışlıkla. Ama hepsini silmiyorum arkadaşlar tabii ki de. Böyle siliyor diye ben böyle siliyorum diye hepsini siliyor sanmayın. Tabii ki de ben dağıtıyorum.
Her tarafı yüzümün tertemiz oldu. Tertemiz değil de çok güzel oldu yani. Kendi tenimde davranıyorum arkadaşlar. Bu kendi teninde yapıyor her şeyini. Açık fondöten kullanıyorum. Arkadaşlar açık fondöten sürüyorum buna. Neden? Çünkü teni bayağı bir beyazlamış. Açık olması gerekiyor fondöten. Arkadaşlar kızımızın fondöteni bitti. Şöyle. Ama başındaki fondöten bitti. Yani bitmedi diyebilirim ben size. Burası böyle fondötenler hemen bitecek bir şey değil tabii. Çocuklar. Ama açık renk, açık tenli olduğu için birazcık karartıyorum tenini. Benim tenim gibi olacak. Arkadaşlar bunun üst bu böyle olmay olacak sanmayın, çok çirkin oldu da demeyin. Ben bunun üstüne bir şey daha yapacağım. Daha güzel olacak ve tende yumuşak olacak. Açık olsun böyle. Açık olsun ama çok açık olmasın. Şöyle bir. Şuraya. Şurayı silelim. Süreceğim yere geldi ondan arkadaşlar. Siz lütfen benim yaptığım gibi yapın. Arkadaşlar sayfayı bantlamayın. Sadece boyayacağınız yeri bantlayın. Ve boyayıp silip geri boyayabileceğiniz bir şey olsun. Ah, neden turuncu aldım ben elime? Bu tarafları da vardı. Arkadaşlar burası da olacak. Tamam arkadaşlar, şimdi turuncuyu alıyorum. Aldım turuncuyu. Üstlerini serpiştiriyorum sadece. Şöyle. Bu da anlık gibi arkadaşlar bir şey. Yüzü çok kötü oldu demeyin sonra bakın. Çünkü bunu ben daha düzelteceğim.
Dağıtıyorum şu an. Ama arkadaşlar birazcık daha süreceğim yani. Böyle yarı yolda bırakacağım sanmayın. Arkadaşlar ama turuncuyu çok kullanmışım. Ama olsun. Şöyle yüzünü şeyini çıkartmam gerekiyor arkadaşlar. Böyle yapmanız gerekiyor. Öyle yapmazsanız olmuyor çünkü her tarafını. Şeklini vermeniz gerekiyor. Yoksa olmaz arkadaşlar. Şöyle ben hemen hızlıca yapacağım. Arkadaşlar çok güzel oldu ama şey çok az oldu. Yüzünün her tarafını boyamaya karar verdim arkadaşlar ben. Çünkü olmuyor.
Annem böyle gezmeme izin verdi.
Ne ben de. Arkadaşlar videoyu kapatıp geliyorum.